Başınızın belası noktalı virgülle birlikteyiz dostlarım. Hiç bela gibi de düşünmeyin. Bu videoda bence halledeceksiniz. Şimdi 2009'dan önce 6 görev varken 2009 yazım kılavuzunda 2 görevle sınırladılar. Bu da işi zorlaştırdı. Anlamayı zorlaştırdı. Şunun mantığını yazım kuralları dışına çıkıp bir kavrayalım. Çünkü sınavda iki görevle sınırlı değil. Cümle türlerinde sorun varsa noktalama, noktalı virgül zor oturur. Şimdi 3 tane cümle yazdım en alttaki yazım kılavuzundan. Önce mantığını söyleyeyim, sonra sınavda ne yapabileceğini söyleyeyim. Konu anlatıyorum, video hazırlıyorum. Bakın öznesi ortak. Ben konu anlatıyorum. Ben anlatıyorum. Ben hazırlıyorum. Böyle bir durumda bağımlı sıralı cümle olduğu için burada virgül olmalı. Konu anlatıyorum. Adonis masanın üzerinde geziyor. Konu anlatıyorum. Adonis masanın üzerinde geziyor. Şimdi noktalı virgül konuşur derim ben. Hani ilk başta demiştim ya, biraz lady tavrı vardır, asil tavrı vardır noktalı virgülün. Şöyle olması gerek normalde, bakın. Konu anlatıyorum. Adonis masanın üzerinde geziyor. Yapma be yavrum demiş oluyorum noktalı virgülle. Bir daha okuyorum. Konu anlatıyorum. Adonis masanın üzerinde geziyor. Konu anlatıyorum. Adonis masanın üzerinde geziyor. Şimdi bu bağımsız sıralı cümlede noktalı virgül çoğunlukla kullanılır. Ama ikiye düşürdüğü için, iki göreve düşürdüğü için 2009'dan sonra bu kullanımdan düştü. Anladınız mı? Yani bağımsız sıralı cümlede de noktalı virgül vardı ama yok gibi görünüyor. Yine sınavda gelirse buna dikkat edin. Öge ortaklığı önemli. Yazım kılavuzunun cümlesi de şu. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Şimdi sadece böyle bir durumda kullansak değil mi? Noktalı virgül tamamen biter. Noktalı virgül şairi derim ben, biliyor musunuz birine? Orhan Veli. O kadar yoğun kullanır ki. Şimdi devam edelim. Kullanımlarıyla birlikte mantığını bir kafanıza yerleştirmeye çalışayım. Çok güzel bir işarettir. Ben kullanmayı severim. Bir de noktalı virgülü kullanmak için biraz yazı gücü de olmalı insanda. Yani herkesin kullanabileceği bir işaret değil. Birincisi, Hep o okuyuşum kurtaracak, şimdi göreceksiniz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. İşte burada noktalı virgül okuyorum. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Gruplarda kullandım anlayacağınız. Mesela şöyle de olabilir. Coğrafyanız iyi mi? Marmara'da, İzmit, Bursa, Balıkesir, Burdur, Isparta, Adana'da Akdeniz'dedir. Nereye koymalıyım? Noktalı virgülü. Marmara'da İzmit, Bursa, Balıkesir, Burdur, Isparta, Adana'da Akdeniz'dedir. Bakın okuyunca olay netleşiyor. Şöyle daha güzel yapayım derken. Anladınız mı? Üçüncüsü. Üçüncüsü de iki cümle olacak. Bir, şiir, bilim, sanat, felsefenin birleştiği yerdedir. Bu cümlenin öznesini düşüne durun. Ben ikinciyi yazarken. 2. Şiir, bilim, sanat, felsefenin birleştiği yerdedir. Aynı cümle gibi. Şimdi farklılaşacak. Şimdi birinci cümlenin öznesi ne? O. Bir şey varmış. O şey şiir, bilim, sanat, felsefenin birleştiği yerdeymiş. Şimdi ikinci cümlenin öznesi ne oldu? Şiir oldu. İkiyi okuyorum. Okuyuş çok önemli dedim ya. Ne demiştim noktalamaya başlayınca? Noktalamanın amacı konuşmayı yazıya en uygun biçimde geçirmek. Bunu içinizden seslendirmek zorundasınız. İkiyi okuyorum. Şiir, bilim, sanat, felsefenin birleştiği yerdedir. Şiir, bilim, sanat, felsefenin birleştiği yerdedir. Gördünüz mü? Ne kadar farklı görünüyor değil mi? Ritim değişince de noktalı virgül kullanırız. Bakın ritim kişilerle birlikte değişir, anlamla birlikte değişebilir. Açıklıyorum, anlatıyorum, yeminler ediyorum, Anlamıyor. Okuyacağım ve işaretleyeceğim. Açıklıyorum, anlatıyorum, yeminler ediyorum. Anlamıyor. Gördünüz mü? Nasıl oturuyor yerine? Peki yeminler ediyorumdan sonra virgül olduğunu düşün. Ne kadar rahatsız edici. Açıklıyorum, anlatıyorum, yeminler ediyorum, anlamıyor. Olmuyor. Yani okurken mutlaka noktalı virgül biçiminde okuyoruz. Çünkü cümlenin üslubu değişiyor. Olmaya başladı değil mi? Şöyle demiş sınavda. Deminkini bir kez daha örnekleyelim. Şurayı sileyim. 4-5 olacak. Sınavda diyorum, yazım kılavuzunda. Tam ifadesini okuyorum. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bu çok yaptığı bir şey. Dur yazayım bunu. Net olarak görün. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Şimdi buralara çok dalamıyor yazım kılavuzunda, yoksa bizim telefonlar susmaz. Sıralı cümle diyemiyor, bağımsız sıralı cümle diyemiyor. Her şey birbirine girer. Bazen geride kalıyor bilerek. Ne demiş orada da? Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Bildiğim psikopata bağladım diyor yani. Deminki ritim bozukluğunun aynısı aslında bu, görüyor musunuz? Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Anladınız mı burada da? Mevzu bu. Şimdi birkaç örnekle daha devam edelim. Önceden cümle bağlaçlarından önce kullanırdık noktalı virgül ama diyor ki amanın sağında ya da solunda bir virgül varsa.
Üzerime düşeni hep yaptım ama zam alamadım. Şimdi burada eskiden bir 2009'dan önce noktalı virgül kullanırdık. Ama lakin çünküden önce. Sonra şöyle değişti. Anlayacaksınız şimdi daha net. Bu iyi oldu. Kafanıza oturacak. Üzerime düşeni hep yaptım. İyi çalıştım. Ama zam alamadım. Bir cümle daha. Üzerime düşeni hep yaptım. Ama zam alamadım, saygı görmedim. Sadece ama varsa sağında solunda virgül yoksa noktalı virgül de yok. Ama amanın solundaki cümlede ya da amanın sağındaki cümlede virgülle ayrılmış bölümler varsa o zaman noktalı virgül zorunlu. Gördünüz mü? Başka nerede kullanır? Bir cümle daha yazacağım. Mantığı tam olarak halledilmiş olacak. İkinci yeniciler garipçilerden, başka kim olsun? Yedi meşalecilerden çok farklı özellikler gösterirler. Bir cümle daha. Ferit, Ahmet, Selim ve Nuran'la bağını kesti. Buna da çok rastlarsınız. Bakın, Deminki şiirli örneğe çok benziyor bunlar. İkinci yeniciler, garipçilerden yedi meşalecilerden çok farklı özellikler gösterirler. Ay, resmen televizyon sunucusu gibi okudum. Bir daha okuyacağım. İkinci yeniciler, garipçilerden, yedi meşalecilerden çok farklı özellikler gösterirler. Gördünüz mü? Okuyuş tamamen değişiyor. Aşağıda da Ferit, Ahmet, Selim ve Nuran'la bağını kesti. Yazıklar olsun sana Ferit. Anladınız mı dostlarım? Noktalı virgülün hepsi bu kadar. Okuyuş önemli. Noktalı virgülde noktadan az, virgülden biraz fazla dururuz. Virgülde %50 dururuz okurken, noktada %100 dururuz ama noktalı virgülde %75 dururuz. Virgülden fazla, noktadan az. Hepsi bu. Bu videodan sonra o eksiklerinizi yazın dediğim videolara devam edeceğim. Birkaç gün yoğun olarak dershanedeyim. Son şekli veriyoruz dershanede. Dolayısıyla ara ara nerede fırsat buldum video göndereceğim size, haberiniz olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.